Şimdi bu Gemilerde Talim Var. Biliyor senin yaş kaçtı?
18. 18.
18. 18. Benim 18 senedir kurtulmak istediğim parça, yani senin yaşın kadar dönemdir ben bu parçadan çıkmak istiyorum. Sen yeniden bu parçayla bana geldin. Bu parça yalnız şöyle bir parçadır, bulaşanı bir 50 sene götürür. Yani hazır mısın yani? Bu parça sana da kalabilir yani.
Korkmuyorum. Sizin eserinizse ben bir ömür taşırım bunu.
Korkmuyorsun. Sesin de güzel. Peki hadi bak gir.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var.
Bir dakika. Bir dakika. İki erkek söyleyince bir acayip oluyor bunu. Yani Bahriyeli yarim var da sana düştü zaten ayrıca onu söyleyeyim ya. Peki girelim. O da gitti sefere ne talihsiz başı.
Talihsiz başım var, hani benim Recep'im.
Hani benim Recep'im
Recep'im sana lira vereceğim.
almazsan.
Almazsan karakola gideceğim.
Hep beraber. Hani benim Recep'im
Recep'im sana lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
almazsan. Çok, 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 çok teşekkür ediyorum. Çok da sarılamadım saçlarının arasında kaybolma ihtimalim yüksek diye.
Mikrofonu alıyorum.
Annenlere, babanlara, arkadaşlarına çok çok selam söylüyoruz hepsine.
Burada zaten kendisi.
Allah yolunu açık etsin. Üniversite hayatına başarılar diliyoruz. İnşallah bugün de sana böyle bir eğlencesi, sana bir uğur getirmiş olurum.
Ya bir şey diyecektim Beyaz abi. Şimdi bu bir hayaldi.
Söyle. Hı.
Bu bitecek şimdi. Ben tekrardan kendi hayatıma geri döneceğim. Bu kötü. Bu rüyaysa bu bitmesin. Böyle bir iki program daha çağırır verirsiniz artık.
<laughs> Peki. İstersen istediğin programa gelebilirsin. Hayalin bitmesin derken ama çok az. 6 haftamız falan kaldı. Bitecek yani bu hayal. Haberin olsun yani.
6 hafta daha çağırırsanız.
İsterseniz ben sizin eve geleyim. Otururuz yani. Mühim olan hayalin bitmesin, devam etsin. Hadi otur yerine. Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hadi bakalım.